Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birkaç şey aldım. Onları sizinle yine paylaşayım. BİM, 101 Shop, Watsons böyle karışık bir şeyler gideceğim. Biliyorsunuz. Smoothie'mi de hazırladım yanıma. Evet. Hemen hemen her gün yapıyorum. Yazın çok iyi oluyor. Evet. Nereden başlayalım? Evet arkadaşlar, Migros'tan böyle bir makyaj temizleme suyu aldım. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu da bende kaçıncı bilmiyorum. 41 liraya aldım bunu. Aklımda kalanları söyleyeceğim fiyatlarını. Şöyle göstereyim. Bu kaç milimlik? 400 milimlik. Unibaby'nin saç ve vücut şampuanı var. Çocuklar için biliyorsunuz. Ama ben bunu böyle duş jeli olarak kullanıyorum arkadaşlar. Bu da 700 milimlik arkadaşlar. Ondan sonra yine Watsons'tan Garnier'in böyle bir saç boyası aldım. 23 lira mı ne, unutmuşum şimdi. Yine Watsons'tan bu Maybelline'in kapatıcıları. Bunu biliyorsunuz. Bu bende ikinci. Ondan sonra yine Watsons'tan 14 liraya herhalde Flormar'ın iki tane böyle bir renklerini göstereyim yakından. İki tane böyle bir ojesini aldım. Yaz renkleri arkadaşlar böyle. Bu aralar oje sürmüyorum çünkü tırnaklarım nefes alsın diye bir iki aydır neredeyse oje sürmüyorum. Ondan sonra ne almışız? Aha, Intim Gel Feminin markasının. Bu da ne kadardı? Fiyatlar burada olması lazım. 18 lira mı ne böyle? Ben bunu Watsons'tan aldım arkadaşlar. Unibaby'nin şeylerini aldım. Islak mendillerini. Ondan sonra bir de Şok'tan böyle bir yazın ortasında kış temalı niye alıyorsun? Bana sormayın çünkü ben yaz ürünlerini kışta, kış ürünlerini de yazda almayı seviyorum. Niye? Çünkü avantajlı oluyor. Yani ben kışın bulmuş gibi oluyorum. Yazında kışın aldığım şeyleri bulmuş gibi oluyorum. Evet, böyle bir dörtlü Şok'ta gördüm bunları arkadaşlar. İndirime girmişti. 4-5 liraydı. Dörtlü 4, 8 tane toplamda. Yeşil böyle bir bardak altlığı.
Ondan sonra arkadaşlar bizim uzun uzun yıllardır bir kuaförümüz var. Eşimle beraber oraya gidiyoruz. Hep onun yanına gidiyoruz. Murat çok ünlüdür. Akçay'da yaşayanlar biliyor. Geçen eşim saçını kestirmeye gittiğinde ona, eşimin de saçı uzun. Böyle bir keratin kolajen onarıcı bakım yağı, saç bakım yağı vermiş ona. Çok güzel. Yani kullanıyoruz şimdilik. Farklı farklı kullanıyorduk ama ben Nova markasının Nova Touch kullanmadıydım. Beraber kullanıyoruz ikimiz de. Yani etkisini yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. Çünkü üçüncü, dördüncü kere, haftada bir kere kullanıyoruz. Saçı yıkamadan bir saat önce saçınıza sürüyorsunuz. Ondan sonra bir fön geçiriyorsunuz saçınızla. Bunu da göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, burada da bir BİM alışveriş poşetim var. Böyle bir soda geldi. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Nasıl bir soda? Kireç önleyici formülüyle sabun kokulu canlı renkler, parlak beyazlar diyor. Optik etkili el ve matik çamaşır sodası. 500 gram. Ben iki tane aldım. Evet, çamaşır makinenizde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. 21 lira verdim ikisine. Böyle bir peçeteler geldi arkadaşlar. Ramazan'da da gelmişti bunlar. Hayırlı Ramazanlar falan yazıyordu. Şimdi de böyle bir yazıları geldi. Bon appetit ve afiyet olsun yazılı peçeteler geldi. İçinde kaç tane var? İki katlı bunlar. İçerisinde 20 tane var. Ben farklı farklı desenler aldım. Böyle iki tane. Bunların da fiyatını söyleyeyim size. Bir de komik bir ismi var. Konuşan peçete. 2 adet aldım 17,50'ye. Ondan sonra bir tane Sensodyne aldım. Ferah Nefes. Ben bundan çok kullanıyorum. Evet, en son ürünlere gelelim. Böyle metalik balon gelmiş. Ben iki tane aldım. Beşer tane var içerisinde. Evet arkadaşlar, aldıklarım bu kadar. Sizinle paylaştım. Biraz sıcak arkadaşlar. Aldıklarım bunlardı. Sizinle paylaştım. Size de bir fikir olsun diye. Belki almak istersiniz. Videomu burada bitiriyorum. Herkese güzel günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Sizi seviyorum. Beğeni ve takiplerinizi bekliyorum.